Medine'de sabah güneş yavaşça ışıklarını toprağa sererken, Allah Resulü aleyhisselam ashabıyla birlikte yürüyordu. Yürürken gözüne yüksekçe dikkat çekici bir bina ilişti. Dönüp yanındakilere sordu. Bu bina kime ait? Ashabtan biri cevap verdi. Ey Allah'ın Resulü, bu bina Ensardan falanca kişiye ait. Allah Resulü bir süre o binaya baktı ama hiçbir şey söylemedi. Fakat sahabiler fark etmişti. Onun bakışında bir duruş, bir hatırlayış, bir uyarı gizliydi. Sanki o binayı kalbinin bir köşesine yazmış gibiydi. Günler sonra o binanın sahibi olan sahabi Allah Resulü'nün meclisine geldi. İnsanların arasında yaklaşarak selam verdi. Esselamu aleyke ya Resulallah. Resul-i Ekrem ise selamını almadı. Yüzünü çevirip ona bakmadı. Adam biraz şaşkın tekrar selam verdi. Fakat yine cevap alamadı. Artık içini bir huzursuzluk kapladı. Anladı ki Allah Resulü kendisinden razı değil. Meclisten ayrıldıktan sonra hemen dostlarına gitti. Vallahi Resulullah'ı tanıyamıyorum. Bana böyle davranmasının sebebi nedir? Arkadaşları şöyle dediler. Allah Resulü bir gün bizimle birlikte dışarı çıkmıştı. Yolda yürürken senin o yüksek binanı gördü. Sahabi bunu duyar duymaz derin bir pişmanlık hissetti. Hiç tereddüt etmeden evine döndü. O gösterişli binayı elleriyle söktü, yıktı. Yerle bir etti. Bir süre sonra Allah Resulü yine aynı yoldan geçerken dönüp o tarafa baktı. Bina yerinde yoktu. Sordu. Orada bir bina vardı, ne oldu ona? Ashab cevap verdi. Ey Allah'ın Resulü! Sahibi senin kendisinden yüz çevirdiğini fark etti. Bunun sebebini bize sordu. Biz de binayı gördüğünüzü söyledik. Bunun üzerine gidip binayı yıktı. Resulullah aleyhisselam bu sözler üzerine şöyle buyurdu. Mutlaka gerekli olanlar dışında yapılan her bina, sahibi için bir vebaldir. Sonra başka bir gün, Resulullah aleyhisselam ashabına şöyle nasihat etti. Kimin niyeti ahiret olursa, Allah onun zenginliğini kalbine koyar, işlerini toparlar. Dünya boyun eğerek ayağına gelir. Kimin niyeti dünya olursa, Allah onun fakirliğini gözlerinin arasına yerleştirir, işlerini dağıtır ve dünyadan ancak kendisine takdir edilen kadarı ulaşır.